Orta Doğu'da yaşanan savaş ve yükselen tansiyon Ankara'nın da sıkı takibinde. Çünkü bölgesel bir çatışma ortamı özellikle Türkiye'yi de derinden etkileyecek. Türkiye yedi Ekim'de Gazze'de başlatılan o katliamdan bu yana aslında itidal çağrılarını yapıyor. Ukrayna'da da aynı politika izlendi. Şimdilerde İran-İsrail geriliminde de aynı politika yürütülüyor. Bölgesel bir çatışma veya olası bir üçüncü Dünya Savaşı ihtimalinin engellenmesi için. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da peş peşe kritik temaslarına devam ediyor. Amerikalı yetkililerle Ankara'da buluşmuştu. Yarın bölgede Katar'la görüşecek. Katar'a gidecek. Hafta sonu Mısır Dışişleri Bakanı'nın da Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Orta Doğu diplomasi trafiği iyiden iyiye hızlandı.
Gazze'deki insanlık dramı, İran ve İsrail arasında yaşanan gerilim, Suriye'deki gelişmeler, Karadeniz'de süren savaş. Bölgede zaman zaman yükselen tansiyonu kontrol altında tutmaya çalışan Ankara diplomasi atağına devam ediyor. Bir dizi telefon diplomasisi yürüten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, son olarak Amerika Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşar Vekili John Bass'ı kabul etti. Görüşmede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta Amerika'ya yapacağı ziyaretin hazırlıkları gözden geçirildi. Suriye'deki gelişmelerin yanı sıra terör örgütleri P K K, Y P G, DAEŞ ve FETÖ ile mücadele konuları da masadaydı. Geçtiğimiz yıl otuz milyar dolar civarında gerçekleşen ticaret hacmiyle ekonomik ilişkilerimizin yüz milyar dolar ticaret hedefi doğrultusunda arttırılmasına yönelik adımlar değerlendirildi. Savunma sanayi başta olmak üzere ikili ticaretten yatırımlara, enerjiden yeni teknolojilere, tüm ekonomik alanlardaki işbirliği imkanlarının değerlendirilmesi konusunda mutabık kalındı. Fidan, Amerika Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşar Vekili John Bass'ı da kabul etti. O görüşmede de gündem Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta Amerika'ya yapacağı ziyaretteydi. Gündem Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta Amerika'ya yapacağı ziyaretti. Suriye'deki gelişmelerin yanı sıra terör örgütleri, P K K, Y P G, DAEŞ ve FETÖ ile mücadele konuları da masadaydı. Bakan Fidan'ın diplomasi trafiği bununla da sınırlı kalmadı. Hafta ortasında rota Katar'a çevrilecek. Fidan, mevkidaşı El Sani ile bir araya gelecek. Görüşmede ikili ilişkilerin yanı sıra Filistin'deki durum ve bölgesel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunulacak. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Fidan, ziyaret kapsamında Hamas yetkilileriyle de görüşecek. Yapılan görüşmeler çerçevesinde devam eden müzakereler de gündem maddeleri arasında yer alacak. Katar ziyaretinin ardından ülkeye dönecek Bakan Fidan'ın hafta sonunda ise önemli bir konuğu ağırlaması bekleniyor. Son dönemde ilişkilerde yeni bir sayfanın açıldığı Mısır'dan gelecek mevkidaşı Sami Şükrü ile bir araya gelecek. İkilinin gündeminde ise Gazze'deki son durumun yanı sıra bölgesel gelişmeler olacak.